Lokman Aleyhisselam oğluna ne diyor? Ya büneyye, daha sohbet etmeden, ona bir şey anlatmadan, ya büneyye, ey oğulcağızım diyor, ciğerparem diyor. Bak gönlünü celbediyor. Oğlum Ahmet gel buraya, sana bir şey anlatayım. Şşt, buraya gel. Biz diyoruz ya. Bak sen şunu şunu yaptın. Ne yaptın bugün? Namazı kıldın mı? Böyle uyarılmaz. Böyle çocuğa, evlada, toruna böyle denmez. Değil mi? Bak Lokman Aleyhisselam, ey oğulcağızım, ciğerparem, yavrucuğum buraya gelir misin? Bak güzel uyarma. Şimdi biz esnaf olarak gelen müşteriye beyefendi buyurun değil mi? Dört köşe oluyoruz ya bir malımızı satmak için. Peki gelen müşteriye mal satmak için güzel davranıyorsa evladımız, çocuğumuz, neslimiz, zürriyetimizi ahiret cenneti kazandırmak için ya güzel konuşmak lazım değil mi? Cemaat-i Müslümin ona niye böyle hoşgörülü olmuyoruz? Yani dışarıdan birisi mal, esnafız güzel hoşgörü var da evimizin işte hoşgörü niye yok?